Burada, stadyumun bu geniş otlaklarında dikkate değer bir evrimsel stratejiye tanıklık ediyoruz. Onun felsefesi hız değil, mutlak enerji tasarrufudur. Her bir kalori titizlikle hesaplanır. Hareketini gözlemleyin. Bu bir depar değil. Bu her adımın bir sonrakinden daha yavaş atıldığı bilinçli bir ilerleyiş. Hedefi o küre, o ele avuca sığmaz av. Ancak zaman onun bu ağırbaşlı temposuna saygı duymaz. Fırsat gözlerinin önünde yitip gider. Ve böylece av kaybedilir.